Eline çok yakıştı yalnız.
Mutfakta ilk defa bir şey yapıyorum desem, sandviçler hariç.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ah!
Ne oldu? Parmağını mı kestin? Acıyor mu?
Evet ya, çok acıyor. Bir öpsene geçsin.
Çok komik. Ya ödüm patladı canın acıdı diye.
Aman da aman, bana hiç kıyamazmış. Ya sen bana bağırıyorsun, çağırıyorsun, kızıyorsun ama beni önemsiyorsun ya.
E işte biraz. Ay hemen şımar ya.
<laughs> Tamam tamam.
Makarnaya sos ister misin?
Kesinlikle.
Domatesli?
Bayılırım.
Ay gözüm.
Bakayım.
İyiyim. Evet. Yemekler hazır.
Çok güzel görünüyor.
Teşekkürler.
Nerede yiyelim? Bahçede.
Ben makarnayı yapıp giderim demiştim.
Ya Aslı, o kadar yemek yaptık, uğraştık. Alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hadi lütfen kırma beni.
Ya Burak ben çok huzursuzum. Biri gelip görürse rezil oluruz. O zaman sen bahçede ye. Ben de buradayım.
Ya Aslı, bak harbiden saçmalıyorsun ama şu an. Ya alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hem bugün pazar. Merak etme, kimse gelmeyecek. Annemler adaya gitti biliyorsun. Yarın dönecekler.
Olsun yine de tedirginim ben.
Ya bak artık rahat ol. Benim yanımda gerçekten güvendesin. Artık köşe kapmaca oynamak yok. Saklambaç yok. Yalan dolan yok. Biz bizeyiz. Hadi.
Tamam o zaman.
Hadi. Şimdi. Ben bahçeye inip hemen hazırlık yaparım. Bekliyorum, tamam? Oradayım.
Tamam ben telefona bakıp geliyorum.
Efendim?
Aslıcığım, ne yapıyorsun?
İyi, evde öyle takılıyorum. Sen?
Sıkılmıyor musun? Bak ben de dışarı çıktım, Erdem'le buluşacağım. Hadi sen de gel, beraber yemek falan yeriz.
Yok. Yani biz birlikte yemek yaptık, onu yiyeceğiz.
Birlikte mi? Biz kim? Ya Burak'la sen mi?
Evet.
Aslı inanmıyorum. Nasıl birlikte yemek yapabiliyorsunuz? Evde başka kimse yok mu?
Ha, yok. Burak'ın annesiyle babası adadaki yazlıklarına gittiler. Annem de Şükran teyzeyle.
Şaka gibi gerçekten. Ayarlamaya çalışsan olmaz. Yani şimdi bayağı baş başa evde yemek yiyeceksiniz öyle mi?
Evet.
Ya Aslı bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlama. Burak'ın kız arkadaşına ne oldu?
Ay Gonca, ben onu sana anlatmayı unuttum. Çağla'dan ayrılmak istediğini söyledi. Kendi kulaklarımla duydum.
Ne diyorsun? Kızım bu iş resmen artık hoşlanmanın falan ötesine geçmiş. Bu çocuk sana resmen aşık oldu.
Ya, öyle mi diyorsun? Gerçekten aşık olmuş olabilir mi?
Oo, bizimki ondan daha da aşık. Ateş bacayı çoktan sarmış. Yalnız dikkat et de evde yalnızken seni yine öpmesin.
Ay Gonca, saçma sapan konuşma ya. Zaten ben yemeğimi yiyip hemen çıkacağım evden.
Pek inanmadım ama öyle olsun. İyi, dikkat edin bari de kimseye yakalanmayın.
Tamam, zaten huzursuzum.
Tamam tamam, bir şey demiyorum. Hadi iyi eğlenceler.
Zaten ben hemen yemek yiyip evden çıkacağım. Çıkmam lazım yani.